Değerli hemşehrilerim, değerli Trabzonlar, ekonomik sıkıntıların yansıması Trabzon'da da aynı şekilde devam etmektedir. Öyle bir noktaya geliniyor ki şu anda halkımızdan bir kısmı ekmek alma noktasında bile öyle ailelerimiz var, sıkıntı çekmektedir. İşte bu problemi çözecek Halk Ekmek Fabrikası projemizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin pek çok büyük şehrinde dar gelirli vatandaşlarımız için halk ekmek fabrikaları hizmet vermektedir. Bizde de 98'li yıllarda bu fabrika kurulmuş olup bir müddet üretim yaptıktan sonra şu anda atıl vaziyettedir. Yaklaşık 200 bin emeklinin, bir o kadar da asgari ücretlinin yaşadığı Trabzon'da halk ekmek fabrikasının olmaması büyük bir eksikliktir. İnşallah biz geldiğimizde Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak halkımızın ihtiyacı olan ucuz ve sağlıklı ekmek üretimine yeniden geçeceğiz. Halk ekmek fabrikasını aktif hale getireceğiz.
Daha iyi bir yaşam senin hakkın Trabzon. Haydi şimdi Milli Görüş Belediyeciliği. Saadet Partisi Trabzon.